Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Okullar tatil oldu biliyorsunuz. Tatilde Polat'ta neler yapıyoruz? Bir gün boyunca nerelere gidiyoruz? Onları göstereceğiz. Polat'a güzel bir sürprizim var, güzel bir hediyem var. Onu alacağım. Ondan sonra biraz alışveriş yapacağız. Biraz işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Bir gün boyunca neler yapıyoruz? Onları izleyeceğiz arkadaşlar. Videodan ayrılmayın. Başlıyoruz. Polat'la beraber taksiye bindik. Şimdi İzmit'e gidiyoruz. Ee, Polat'a güzel bir sürprizim var. Polat, Polat'a yaptığım sürprizi Polat da bilmiyor. Merak ediyor musun? Polat, merak ediyor musun sana yaptığım sürprizi? He? Tamam, hadi bakalım. Siz de ekrandan ayrılmayın arkadaşlar. Hep beraber izleyeceğiz. Decathlon'a getirdim. Sizce Polat'a ne alacağım? Polat da bilmiyor. İstediği bir şey vardı, onu alacağım. Şimdi içeri giriyoruz. Bakalım Decathlon'da ne alacağız? Polat tahmin edebilecek mi? Evet arkadaşlar, bu Decathlon'da sporla alakalı her şey var. Ee, e, scooter mı?
Skuter mu alacağım ya?
Arkadaşlar Polat'ın ilk tahmini scooter dedi. Scooter değil. Ee, daha önce buradan paten almıştık. Videomuzda vardı arkadaşlar. Ee, pateni var zaten. Paten tahmin edemez. Ee, ne alacağız? Siz de şimdiden yorumlara yazın. Polat'a niye alacağız? Sporla alakalı. Burada patenler var arkadaşlar. Of, dört bin yüz lira. Bak yüz yirmi T L lan, bir şey değilmiş bu. Ama kalitesiz.
Haydi. Haydi baba.
Arkadaşlar bin üç yüz elli lira.
Hayvan.
Bak ben Suudi'ye hangisini almıştım? Şunu mu almıştım Suudi'ye? Suudi'ye bunu almıştım herhalde ya. Şu iki bin yedi yüz elli olmuş bak. Şu dört bin yüz olmuş arkadaşlar. Hangi paten daha güzel? Hayır, ben Suudi'ye şunu almıştım ya, eminim ya. Şu şu. Evet, bunu almıştım. iki bin yedi yüz olmuş.
Tamam. Aa, bisiklet mi alacağım?
Bisiklet mi? Arkadaşlar bisiklet diyor. Bisiklet de değil Polat. Bisikletim var zaten. altı bin iki yüz, şuna bak lan. Bu ne lan? Bu nasıl bisiklet ama? Oha. on dört milyar. Oğlum bu ne bisikleti öyle? Ha, yarış bisikleti mi bu?
Yok ya.
Evet, bunlar yarış bisikleti oğlum. on bir milyar iki yüz lan. Bakalım ne alacağız arkadaşlar. Polat, başka tahminin var mı?
Yok.
He?
Aklıma bir şey gelmiyor.
Aklına bir şey gelmiyor mu?
Ayakkabı mı alacağım ya? Tostunu alacağım.
Hayır, sen bir şey istiyordun. Bunlar ne?
Ben nereden?
He.
Parfüm mü alacağım? Telefon mu?
Telefon yok. Telefon burada, telefon yok. Topla alakalı şeyler var burada. Aha, ağzımdan kaçtı. <laughs> Ağzımdan kaçtı.
Ama
Evet, sana top alacağım. Polat'a futbol topu alacağım.
Aa, aa bunlar değil.
Futbol, burası basketbol topu. Evet arkadaşlar, Polat'a futbol topu alacağım. Evet arkadaşlar, Çipsa top. Sude aldı ya beyazı ya da başkasını. Şu.
Benim buna bulmam imkansız.
Bak bu daha güzel.
Bulmam imkansız mı? Çok güzel.
He?
Bak bu sekiz yüz. Hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun Polat? Ha?
Bilmiyorum baba kar. Bunları alacak mıyız baba?
Onlar ne?
Hava belki hava sinerse.
Arkadaşlar Polat bunu beğendi. Size azıcık sektirme şovu yapayım. Orijinal top. Şu da güzel aslında. Ama büyük. Bak bu mavi de güzel ha.
Ama boyuna bakayım yavrusuna.
Çok hafif hafif.
E, iyi ol, olsun.
Olmayan bu top mu? Baksana. Burada şişirirler de. Tamam mı?
Şu kale iyi ha.
Bak. Bak bu doksan beş T L.
Mbappe.
Top şişirme. İğne, iğneyle beraber. İğne alacağım doksan beş. kırk da iğne. yüz küsür.
Tamam.
Bu şişmiş top. Polat'a futbol topunu aldık. Mutlu musun?
Sevindim.
Orijinal bir top.
Evet.
Sevindin mi?
Sevindim.
He?
Sevindim.
O zaman hadi bakalım şimdi İzmit merkeze gidip biraz alışveriş yapalım. Arkadaşlar Polat'a karne hediyesini aldık.
Hop. Karne mi?
Karne hediyesi.
Ama ben belge almadım ki.
Ya belge al alma oğlum. Sonuçta okuyorsun. Ee, senin takdiri ya da teşekkür alman ya da notları zayıf getirmen önemli değil. Sonuçta karne hediyesi. Daha başarılı olacağına inanıyorum Polat'ın. Daha çalışkan olacağına inanıyorum.
Icardi olur.
Şimdi he?
Icardi işte.
Kargo mu?
Icardi işte.
Icardi üstü mü?
Ha, forma değil ama.
Nasıl?
Bir tane su varmış baba, böyle Icardi için bir şey. Böyle bir tane, aa o yok. Onu kendimiz yaptırıyoruz.
Şimdi Sembol Alışveriş Merkezi var arkadaşlar burada. Sembol Alışveriş Merkezi'ne gezeceğiz biraz. Bakalım orada eğleneceğiz biraz. Neler yapacağız hep beraber izliyoruz. Evet arkadaşlar alışveriş merkezine geldik Polat'la. Sembol Alışveriş Merkezi. Şimdi yukarıda bir eğlence merkezi var. Oraya gideceğiz. Aşağıda gördüğünüz gibi
Baba şuraya gidelim.
kitap fuarı var. Ne var? Orada ne yapacağım?
Tamam.
Sahne oğlum orası, sahne. Sahnede şey yapıyorlar. Bak aşağıda kitap fuarı var arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz kitap fuarı var. Tabii bizim çocuklar <laughs> kitap okumuyor. Kitap okuyanlar, ilgili alanlar gidiyor. Biz yukarı çıkıp yukarıda eğlence merkezi var mı? Oraya bakalım, biraz eğlenelim. Evet arkadaşlar Polat'la sinemaya geldik.
Bunu izleyeceğiz arkadaşlar.
Ya onu hayır ya o olmaz ya.
O şuraya boşuna göstersin.
Hangisine gidelim diyecektik.
Babam bunu izleyelim.
Buna gideceğiz arkadaşlar. Kolpaçino dört dörtlük çok komik bir film. Bunu izlemek için geldik.
Ama çıkıyor çıkıyor.
Arkadaşlar mısırımızı aldık. Burası çok karanlık. Kolamızı mısırımızı aldık. Polat'la beraber Kolpaçino izliyoruz. Polat yüzümüz gözükmüyor arkadaşlar. Yüzümüz gözükmüyor. Yüzümüz gözükmüyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, Polat'la beraber sinemadan çıktık. Filmi beğendin mi? Kolpaçino dört dörtlük film arkadaşlar. Yani filmin adı.
Devamı var mı?
Onun devamını Kolpaçino beşi çekecek ki orada bitirmiş. Film bence çok güzeldi arkadaşlar. Kolpaçino, e, ben eğlendim, ben güldüm. Güzeldi. İlk baştakiler, ilk başlangıç biraz sıkıcı ama sonrası komik arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Bakalım nereye gidiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, e, bir günlük vlogumuzda Polat'la eve geldik. Polat'ın futbol topu.
Ben normalde beş alacaktım ya, çok sert oldu.
Evet, iki tane topumuz var arkadaşlar.
Sizce hangisi daha iyi sence?
Hangisi güzel?
Sence hangisi sana göre abi?
Biri dört numara, biri beş numara.
Sence hangisi sana göre, sana göre?
Ya bence mavi daha güzel ama biri dört numara, biri beş numara. Biri e, bu futbolcuların, büyük futbolcuların oynadığı beş numara, bir küçüğü. Yani ona sen vurabilirsin. Beti, Bet, Bet, Betül, Betül'e de, Betül'e de ne aldık arkadaş? Yapma. Ya gene yaptı ya. Betül'e de boyama kitabı aldık arkadaşlar. Burada canı sıkıldığı zaman güzel güzel boyasın. İki tane boyama kitabı aldık.
Ya otur. Öte otur. Gel.
Betül gel. Bir, birazdan birazdan top oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi evin içinde Polat'la beraber topun topun keyif topun keyfini çıkartıyoruz. Polat'tan güzel hareketler. Göster bakayım. Sektir.
Dur. Arkadaşlar size bir hareket gösterdim baba.
Sektir.
Çevir kamera bana doğru gel. Ya baba bir dakika ya.
Yapamadın, yapamadın.
Bana doğru geleceksin. Dur. Gel. Gelsene babacığım.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Böyle bir hareket mi olur ya?
Ha tamam pardon pardon. Bana doğru gel.
Tam buradan yap.
Gel bana doğru. Gelsene oğlum.
Ama yapamıyorsun ki bak. Sen beni boş ver. Sen varmış gibi yap.
Tamam bana doğru gel. Başka bir şey yapacağım. Bana doğru gel.
Ya o mu hareket ya?
Baba abartma ya.
O mu hareket ya?
Gel bana doğru. Bak böyle atıp koşabilir.
Ya ne var o harekette ya?
Baba beğenmiyorsun hiç ya bak.
Bak ben ben göstereyim.
Böyle.
Bak tut. Bak şunu yap bak. Bak attın ya bak. Bir dakika.
Allah. Tamam.
Gördün mü?
Anladım ben.
Bu hareketi yapamam. Bir daha göstereceğim bak.
Baba.
Bir daha göstereceğim.
Tamam tamam.
Alan dar olduğu için yapamıyorum bak.
Tamam.
Buradan alıyorsun, buradan alıyorsun.
Tamam. Elimi ben biraz.
At. Oha, çok sert vurdun.
Baba çok sert oldu.
Sen sert vurdun.
Dur senin ayağına kaymaya çalışacağım. Gel bana doğru. Dur şöyle.
Hatta futbol videosu çek defanstan korudu. Baba ben defanslıyım ya artık. Ben nasıl kayıyorum ben? Al.
Polat vurdu, gol oldu.
Gel.
Polat'a güzel şut.
Seni kız.
At.
Al.
Polat sana klas hareket.
Orada sana kaymaya çalışacağım. Al. Gel bana doğru gel. Gel bana.
Arkanı niye dönüyorsun oğlum? Öyle kayılır mı? Evet arkadaşlar, Betül. Oo, Betül boyamaya başladı bile. Betül.
Ne?
Bakayım bak, önceki önceki yaptıklarına bakayım. Buradan mı yaptın mı buradan? Buradan yaptın mı?
Onu yapamadım.
Baba bir şey diyeceğim.
Aa bak boyamaya başlamış Betül aynı şekilde. Bak gördün mü Betül çok akıllı, bak nasıl boyamış.
Hayır bunu ben boyadım değil mi Betül?
Hayır, beş yaşındaki kızım bak ne güzel boyamış.
Buna bakayım. Betül sen bunu...
Benim akıl küpü kızım.
Aa Betül yapamamış. Betül sen çizdin. Aa Betül bunu, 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 bunu çizmiş.
Ya sen yesim gösteriyor.
Bak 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 nasıl boyuyor bak. Benim kızım nasıl boyuyor bak.
Bak gelsene. Baba. Hareketler göstereceğim sana.
Benim kızım boyuyor ya. Aferin. Bir...
Bir de güneş yapacağım.
Güneş mi yapacaksın?
Hı hı.
Güneş sarı olur değil mi?
Evet.
Aferin. Betül sen çok akıllı bir kızsın ya. Arkadaşlar ne güzel yapıyor baksanıza. Aferin kızım, aferin. Bu ne? Ne izliyorlar bunlar? Bu ne? Ne izliyorsunuz? Polat'la eğlendik, gezdik, dolaştık. Polat'ın karne hediyesini de aldık. Ee, videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.
Sizin karne hediyeniz ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da karne hediyesi ailenizden ne bekliyorsunuz? Yorumlara yazın.
Evet. Bay bay.
Bizimki futbol topuydu. Orijinal Kipsa'nın futbol topuydu. Siz neler bekliyorsunuz ailenizden hediye olarak? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.